Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kartal Sistemi nedir, ne işe yarar ve nasıl katılabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Ben dedektiflik sayfasına pek girmiyorum. Bana bu yenilikten bahseden Amiko AZE adlı izleyicime, arkadaşıma çok teşekkür ederim. Şimdi sistem ayrıntılarına bir göz atalım. bir. Kartal sistemi maçı gerçek zamanlı olarak izleyen bir güvenlik sistemidir. Ve nitelikli dedektifler bu sistemi kullanarak canlı bir maçı inceleyebilirler. iki. Normal incelemelerde olduğu gibi dedektifler maçlara rastgele atanır ve oyundaki tüm karakter isimleri gizlenir. üç. Kartal inceleme sistemine katılmak isteyen dedektifler mevcut sayfadan başvuru yapabilirler. Gerçek zamanlı olarak maçları incelemeye başlamadan önce şartları karşılamaları ve incelemeyi gerçekleştirmeleri gerekmektedir. dört. Gerçek zamanlı inceleme süreci normal incelemeden daha karmaşık olduğundan inceleme sonuçları iki kez incelendikten sonra yayınlanır. beş. Dedektifler kendi kartal inceleme kayıtlarını güvenlik merkezi, dedektif inceleme kayıtları altında görebilirler. altı. Oyuncular kartal incelemeleri ile T P kazanarak kendi dedektif seviyelerini de yükseltebilirler diyor. Şimdi altta nasıl dedektif olunur diye bir kısım eklenmiş. Ben de kırmızı harflerle şartlar sağlanmadı yazıyor. Ee, peki bu şart ne? Bundan da bahsedeyim. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar ancak dedektiflik sistemindeki en üst rütbeye olmamızı istiyor. Yani müfettiş binbaşı olmamızı istiyor. Size şu şekilde göstereyim. Şimdi sol alttaki kırmızı bant çerçevesine iyi bakın. Şimdi inceleme görevlerine geçiyorum. Sayfayı sağa kaydırıyorum. Sayfanın sonunda o kartal sisteminde bulunan kırmızı bant çerçevesi bulunuyor. Ee, dedektiflik sistemindeki en üst rütbeye ulaşmamızı istiyor oyun. Müfettiş binbaşı olduktan sonra kartal sisteminde şartlarımız sağlanmış olacak ve başvuru göndereceğiz. Başvuru neticesinde resmi incelemeye alınacağız ve sonrasında katılımımız başarılı olacak. Ee, başarılı olduktan sonra bu uygula butonu sarıya dönecek ve kartal sistemine katılmış olacağız. Şimdi size dedektiflik ünvanlarından da bahsedeyim. Müfettiş er, müfettiş onbaşı, müfettiş çavuş, müfettiş subay, müfettiş teğmen, müfettiş binbaşı var. Oyun bize en üst rütbede olmamızı istiyor. Yani en üst rütbe müfettiş binbaşı. Tabii ki de oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Şu an için kurallar bu şekilde. Müfettiş binbaşı olduktan sonra başvuruda bulunabiliyoruz. Ee, inceleme görevlerine de bir bakalım. Her video incelemesi için T P kazan artı beş puan diyor. Günlük video incelemesinde beş inceleme yaparsanız iki yüz B P kazanıyorsunuz. Sonrasında on video incelediğinizde yeşil düşüş izi ve otuz inceleme yaptıktan sonra da malzeme sandık kuponu kazanıyorsunuz. Dediğim gibi bir sürü ünvan var ve ünvanlara özel de ödüller bulunuyor. Oyun bizim en üst e, rütbede olmamızı istiyor. Müfettiş binbaşı olduktan sonra kartal sistemine başvuruda bulunacağız.
Başvuru sonucunda resmi incelemeye alınacağız ve sonrasında katılımımız sağlanacak. Şu an için kurallar bu şekilde. Ben bu videoyu yirmi altı Mayıs Perşembe günü çekiyorum. yirmi yedi Mayıs Cuma günü video yayında olacak. Bana video için fikir veren Amika Azı adlı izleyicime, arkadaşıma çok teşekkür ederim. Burası bir tanıtım kanalı, bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Dedektif nasıl olunur? Ödülleri nasıl toplanır? Kanalda videosu mevcut. O videonun e, linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim ve videoyu kartlar kısmına da ekleyeceğim. İstediğiniz yerden ulaşabilirsiniz videolara. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın, cansınız.